Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft diyorum. Brawl Stars oynayacağız. Crow'umu böyle göstermek için açtım. Dın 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 dın. Şimdi videoya geçelim. Brock mu alsam? Çoğu karakterim şey olduğu için ben çift yapıyorum. Tek de güzel oynayamam. Kaybedersem de baya bir şey gider. Kupam. Arkadaşlar bu arada kutuları açacağız. Yani 100 tane biriktireceğim. Bugün 90 olabilir. Belki. Evet arkadaşlar, şimdi şu Nita'ya bulaşmayalım. Bizim arkadaş öldü zaten. Yani biliyordum. Böyle olacağını biliyordum. Oraya girersen öyle olur. Mortis. Çok istediğim bir karakter Mortis. Çok seviyorum Mortis'i. Anam. Elim. Gelme gelme. Evet öldü. Direkt üstüme atladı ve öldü. O tavşan Penny bizim adamı kovalıyor. Sen benim adamıma bulaşma. Arkadaşlar direkt aldım, bayıldı. Gebert lan onu. Lan gebert. Zaten imkansız da onun ölmesi. Ben öldüm ama nasıl öldüysem. Tekrar oynayacağım. Böyle tekrarlayarak şey oluyor. Belki mega kutu da açabilirim. Bilmiyorum. Çünkü 600 750 kupa olacağım. Birazdan. <clears throat> O yüzden şansım bakalım ne olacak. Arkadaşlar daldım direkt ama.
Abi nasıl öldüm ya? 3 olsun arkadaşlar. Ben bunu 16 yapacağım rütbe. 16 rütbe yapacağım. Ah. Sonra Dynamike bir şey alırım. Dynamike alacağım galiba. Ortada çok iyi iş yapıyor. Ama ortaya herkes gittiği için alamıyoruz hiçbir şey. Bazenleri alıyoruz da çalıyoruz böyle. Şüphem gıcık oldum. Bırak. Bırak. Ya bırak. Tik. Oynat kardeşim onu. İşte bak böyle oynadınız Brawl Stars. <clears throat> Bak bir tek yanlışım vardı, o da bu. Kaç kanki. Kaç. Kaç kaç. Kardeşim benim be, oynuyorsun sen bu oyunu be. Güzel oynuyormuşsun sen bu oyunu. Be. Abi neden olmadın ya? Artı bir. Oh. Allah'tan artı bir. Arkadaşlar. Tekrar giriyoruz bakalım. Ben bu adamı bir yerde görmüştüm ama ya öyle. Alacağım. Kanki kaç. Oğlum neden gelmiyorsun, uzaktan uzaktan vurup duruyorsun? Bari öldür onu. Oğlum ya bari öldür. Bak çok güzel yerde dalıyorsun ha. Gerizekalı.
Şu bir gitti. Şimdi buna da almayız. Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun oğlum?
Video çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunu aldım. Anam, ölmeyelim. Bir tane vurdum. Bir tane daha vursam. Evet. Hadi. Ya. Abi ne biçim yerde öldüm ya. Altı yapacağım şunu. Bu arada annem geldi. Ne yapıyorsun dedi. Video çekiyordum dedim ben de. Özür dilerim ses için, annem böyle sürekli geliyor beni rahatsız etmek için sanki. Sanki diyor. Arkadaşlar, annenizden nefret ettiğiniz şeyler var mı? Yani ben oyun oynarken beni çağırıyor. Ondan çok nefret ediyorum. Mesela. Arkadaşlar boş ulti yaptım be. Kaç kanki. Oy. Al, al kanki onu. Bas. Bas ultiyi bas. He, daha basma. Doğru. En güzelini yaptım. Ama onu da öldürseydin iyiydi be. Vay. Vay şerefsiz vay. Lan bana bıraksaydın lan bana.
Evet arkadaşlar. Ve 16 rütbe. Tamam, şimdi Dynamike alacağım. Aha, büyük oyun. Of arkadaşlar, büyük oyun geldi. Ve Mecha Crow ve altın Mecha Crow gelmiş. Yeni. Arkadaşlar, bir dakika durduruyorum. Evet arkadaşlar, geldim. <clears throat> Şu kutuyu <clears throat> kardeşime açtırdım. Bir dakika, bir dakika kızım. Otur şöyle. Tamam. Ben şimdi Dynamike alacaktım. Söz verdim. Dynamike çok güzel yani. Yani güzel Dynamike. Bu haritada güzel ve Piper efsanedir. Oynadım hatta sabah. İyi tamam, sen git. Bir dakika.